Merhaba, ben Edip. 8 Aralık 2020. 18 yıllık AKP iktidarı boyunca alt üst oldu. Ülke alt üst oldu. Birçok liyakatsız, yetersiz insanlar, beceriksiz insanlar en üstlere çıkarıldı. Makamlar onlara verildi. İhaleler onlara verildi. Ve Türkiye'de maalesef büyük bir şey var, bir erozyon var. Ahlaki erozyon var. Aynı zamanda yetenek açısından da erozyon var. Ve bir de Türkiye'nin en korkakları şu anda en kahramanları gibi oyun oynuyorlar. O Türkiye'nin en korkakları kategorisinde, yani korkaklık açısından hani 5'e ayırsan 5 yani %20 içerisinde en korkak, en alttaki %20 içinde yer alacak 3 kişi, belki de %1'de bile yer alabilir. Çok korkak insanlar. Tayyip Erdoğan onlardan birisi, öyle cesur birisi değil. Gençliğini biliriz. Onun gençliğinden tanıyanlar bilir ki o dönemin en korkak şeylerindendi, politikacılarındandı. Yani Milli Selamet Partisi Gençlik Kolları Başkanı iken falan filan. Biz onu korkak olarak bilirdik ama şimdi cesur, kahraman, dünyaya meydan okuyor. Birazdan onu psikoloji üzerine konuşacağım. Niye Türkiye'nin en korkakları şu anda en kahramanlar? Hatta vatan hainleri, vatan severler olarak şey diyor. Birincisi Tayyip Erdoğan, ikincisi Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli. Bunlar alabildiğine korkaklar. Ama devletin arkasına saklanarak, ordunun ve polisin ardına saklanarak meydan okuyorlar her tarafa. Şimdi iki türlü cesaret, cesareti iki kategoriye ayırabiliriz. Medeni cesaret, bedeni cesaret. Bedeni cesaret yani kas gücüyle şey diyorsun, ifade ediyorsun kendini. Diyelim ki dersin ki ben en hızlı koşanım. Haydi buyurun. Hızlı koşanlarla yarışırsın. Hızlı konuştuğunu, en hızlı koşan olduğunu kanıtlarsın. Veyahut da en hızlı koşanlardan biri olduğunu kanıtlarsın. En çok havaya zıplayanım dersin. Onlarla yarışırsın, şey dersin. Veyahut da en iyi güreşçiyim, en iyi boksçuyum şey dersin. Mesela ben en iyi bu Kartal Maltepe dediğim veyahut da Kartal Oyu şey güreşi dediğim güreşte ben dünya şampiyonuyum. Çünkü meydan okudum. Herkesi yendim. Ve hala hazırım yani izleyebilirsiniz. Hatta Sultanahmet Meydanı'nda orada yüzlerce kişi vardı. Hepsine meydan okudum. Onların arasında en kendilerine güvenenleri, güçlü olanları, hatta bodybuilder falan yendim. Aynı şekilde Amerika'da da falan. Ama en azından o konuda iyi olduğumu anlarsınız. Yani bedeni cesaretim var. Onu o alanda gösteriyorum. Medeni cesaret ise adalet için, hak için, gerçek için, barış için ortaya çıkan, riskler alan ve gerçeği söyleyen, hakkın, adaletin yanında duruş sergileyen cesaret oluyor. Şimdi bu üç kişiye baktığımız vakit bu üç kişi maalesef alabildiğine korkaklar. Niye korkaklar? Çünkü bunlar devletin arkasına saklanarak bıdı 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 eleştiriyorlar muhaliflerini. Hatta hakaret ediyorlar ve hatta iftira atıyorlar. Hatta polisi kullanarak içeri atıyorlar onları. Fakat onlarla yüz yüze tartışmaktan korkuyorlar ve kaçıyorlar. Bak 18 yıl boyunca Tayyip Erdoğan sürekli eleştirdiği, iftira attığı muhalifleriyle, politik muhalifleriyle yüz yüze tartışmadı. Ben tabii bunların hepsine meydan okudum, tartışmaya çağırdım, önerilerde bulundum, tavsiyelerde bulundum, eleştiriler yaptım ve tartışmaya şey ettim. Böyle monolog almışsa ama benimle ne bedeni ne de medeni olarak tartışmaya cesaretleri yok. Ha Edip sen Arizona'dasın, Arizona'ya gelmekten korkarlar onlar. Hani Edip cesursan Türkiye'ye gel. Türkiye'de geldim, defalarca geldim. Türkiye'de yaşadım zaten. O zaman da hiçbir vakit çekinmedim. Söylediklerimi ne inanıyorsam onu söyledim. Mahkemeleriniz vız geldi, polisleriniz, askerleriniz, politikacılarınız vız geldi. Ve onun için işkencede şey ettim, hapishanede yattım. Hatta en son gelişinde 5 kere gözaltına alındım. Yani sizden korkan birisi değilim. Amerikan devletinden de korkan birisi değilim. Burada da özgür bir insanım. Sizin hayalinizin bile almayacağı kadar özgür, yiğit bir insanım. Allah'a hamdolsun. Müminlerin hepsi yiğittir. Yiğit olmak zorundadır. Durumundadır. Realite odur. Çünkü Allah'a güveniyorsun. Kainatın yaratıcısına güveniyorsun. Kainatın yaratıcısını dost edinen birisinin kimseden çekinmesi mümkün değil. Neyse. <clears throat> Peki Onlar Arizona'ya gelmekten korkuyorlar ama. Hadi buyursunlar, gelsinler. Burada hem bedenen onları meydan okuyorum. İstersen koşuda, istersen o Kartal, Maltepe dediğim Kartal şeyinde, güreşinde. İsterlerse <clears throat> zıplama konusunda yok, iddiam yok. <laughs> Benden daha fazla belki de yok. Bu üçü de yüksek atlamada da bunları şey ederim, meydan okurum. Hatta koşuda da bu üçüne meydan okurum. Çünkü bende o sabır, Allah'a hamdolsun, o şey var, dirayet var. Ancak medeni tartışmada da buyursunlar, politikayı tartışalım onlarla, konularını, yalan ve çelişki içerisinde olduklarını kanıtlarım delilleriyle birlikte. Ama bunların yaptığı her şey sadece suçlama, sadece atma, tek yönlü. Ve yani Türkiye'ye yaptıkları hizmet diye bir şey yok. Tümüyle milli ve dini gaz çıkarmaktan, üretmekten, yalan üretmekten başka bir şey yok. Tayyip bir şeyler üretiyormuş gibi yapıyor. Tümüyle palavra. Bir yerden alıp başka bir yere koyuyor. Diyelim ki IMF'nin 20 küsur milyonluk borcunu ödüyor. Ama yaklaşık 600-800 milyar dolar borç alıyor başka yerlerden. IMF'nin borcunu ödedik falan filan. Her tarafa beton döktük. Ondan sonra geçenlerde motor şeyi açmış. Bir tekrar motor, helikopter motoru açmış. Ben özellikle baktım şeye, patent şeylerine, sitelerine. American Patent uspto.gov var. Ona baktım, arattım kelimeleri. Mesela motor, helikopter, motor. Helikopteri İngilizce yaz oraya çünkü orada İngilizce şey ediliyor. Abstractlerde Türkiye'den diye arattım. Öyle birkaç tane patent çıktı. Teferruat, alakasız. Yani öyle ciddi bir şey yok. Hadi dedim ki belki de Amerika patent şeyine şey etmemişlerdi. Global patentlere baktım. Google'un bir patent search'ü var falan filan. Öyle ciddi bir patent falan şeyi görmedim. Ha belki de yeni patentler var, bilmiyorum. Ama yani eğer herhangi bir konuda bir üretim yapıyorsa bir şirket, o konuyla ilgili patentleri olur. Intellectual property denilen olay. Nedense yok. Yani büyük bir ihtimalle asemble iş yapıyorlar. En önemli parçalarını sağdan soldan satın alacaklar. Türkiye'de montaj yaptıkları için işte hava atıyorlar. Ve bir de geçmiş teknolojileri alıyorlar. Mesela tank. Tank şu anda hiç de öyle şey değil. Yani Türkiye'de hala tanksız şey olmaz, orada olmaz. Tank en böyle önemlidir. Hatta Yılmaz Özdil midir nedir? Türkiye'nin en iyi yazarı. Gerçekten çok iyi bir yazar. Hem de makaleleri müthiş araştırmalar şey diyor. Gayet güzel araştırıyor konuyu. Konuyla ilgili bir sürü bilgiler, haberler, istatistikler yayınlıyor.
Ama alabildiğine takıntılı. Şimdi Atatürk tankı övmüş diye bu adam tanksız olmaz, tank böyle en önemlidir falan filan diyor. Ya kardeşim arada 100 yıl geçmiş. Tank <laughs> antik bir şey. Şu anda modern ordular tanka hiç önem vermiyorlar. Ama bunu anlayacak durumu yok. Yani uydular, helikopterler falan filan var. Tank gibi helikopterler var. Ama bu hala tank diye şey diyor. Neyse güya Türkiye milli tank yapıyor falan. Zaten tanktan vazgeçiyor, Türkiye'ye veriyor. Al sana diyorlar, satıyorlar Türkiye'ye gereksiz eski bir teknoloji. <laughs> Dünya 100 yıl geriden takip ediyor. Neyse işte böyle. Yani bu üç kişi Türkiye'nin en korkakları. Hatta en hainleri aynı zamanda. Çünkü Türkiye korkunç ihanet yapıyorlar. Türkiye'nin müthiş bir insan potansiyeli var. Bu potansiyeli heba ediyorlar. Eğitimi berbat ederek, uyduruk bir eğitim sistemi, ezberci, dinci, hurafeci, millici, Osmanlı şeyi özlemi içerisinde saçma salak bir eğitim. Tarikatlara böylesine yardım yaparak gizli müthiş yardımlar var. Tarikatlara hem müritlere makamlar veriliyor. Hak etmedikleri makamlar ve aynı zamanda para mara falan ve destekleniyor. Her yönüyle destekleniyor. Türkiye en büyük ihaneti yapan bir çetedir AKP. Yani hem eğitim alanında büyük bir ihanet yapıyor, hem sosyal şey alanında, dayanışma alanında Türkiye'yi kamplara bölüyor. Birbirine düşman Kürt, Türk, Alevi, işte Sünni şeyleriyle. Ve bir de aynı zamanda bütün dünyadaki diğer devletlere de düşman hale getiriyor. Türkiye'yi bir dördüncü dünya ülkesi halinde şey diyor. Ve bir de yalanlar, sürekli yalan üretiyorlar. Yani bu Covid-19 ile ilgili olarak da yalan ürettiler. Yani hiçbir şeyine inanmayınız bunların gerçekten. Yani bunların raporlarına bakarak eğer şey diyorsanız, kararlar verecekseniz kesinlikle şey etmeyin. Neyse, Türkiye'ye büyük bir ihanet yapmış bir çete. Allah bu çeteden kurtarsın ama Türkiye'nin en korkakları kim? En böyle meşhur korkakları başta Tayyip Erdoğan korkaktır. Çünkü 18 yıldır, 19. yıla giriyor galiba. Muhalifleriyle tartışmaktan hep korktu, hep kaçtı. Aynı şekilde Süleyman Soylu, o da muhalifleriyle böyle meydan okudu. Polisin, askerin arkasına saklanarak meydan okudu. Muhaliflerle yüz yüze konuşmaktan kaçıyor. Bedeni olarak da şey etmekte, yarışmaktan kaçıyor. Yani hem medeni hem bedeni açıdan korkak. Zaten Devlet Bahçeli de sadece palavra atıyor. Yani bu üçü palavracı, hikayeci, uyduruk kahramanlar. Kahraman kelimesi. Gazi bunlar falan.
Türkiye işte böyle felaketli bir durum. Yani Türkiye'nin en sahtekarları dini konularda liderler işte Cübbeli Ahmet, Nihat Hatipoğlu, palavra yalan, ne kadar palavra ve yalan üretiyorsa, ne kadar halkı kandırıyorsa o kadar maşallah el üstünde. Şimdi ben gerçekleri söylemek yerine böyle yalanları, en böyle büyük yalanları, palavraları, saçma salak şeyleri Allah adına, peygamber adına size anlatsaydım ve bir arada da paranızı alsaydım işte yardım edin, himmet edin falan filan diye kesinlikle el üstünde tutulurdum yani. O bir sürü binlerce değil yüz binlerce müridim olurdu. Yani Türkiye'nin en güçlü tarikatı olurdum. Ciddi söylüyorum. Yalan söylemediğim için ve bir de söğüşlemediğim için. Yoksul ahmakları söğüşlemediğim için. Onun için kötü durumdayım. <laughs> Ya Edip sen niye bizi kandırmıyorsun? Niye bize palavra ve yalan anlatmıyorsun? Niye bizden para istemiyorsun, almıyorsun? Niye din ticareti yapmıyorsun diye bana kızdıkları o. Bu kadar ahmak bir ümmet var maalesef. Selam ve sevgiyle görüşmek üzere.